Merhaba arkadaşlar, Outlast'in 6. bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Küblay Toprak tekrar ve
Kubilay.
Ömer. Geçen videoda benim resmimi koymuşlar.
<laughs> geçen bu yanan şahıs buydu.
<laughs>
Oradan aldım buraya koydum. Dedim orada ne işin var amına koyayım.
<laughs>
Gel burada beraber video çekelim dedim.
Ben de kıramadım.
Hemen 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 dedi. O da ben de tamam.
<laughs>
Martin öldü.
Aynen bir şey var.
Peder.
Neydi? Peder ha.
Peder.
Peder var. O bizi peşinden gol attı push, sonra öldü. Ya yaktılar haçta böyle.
Oğlum peder mi yandı, Martin mi yandı?
Martin Peder yani. Peder şey.
Aha.
Prest. Anladın mı?
Aha tamam anladım anladım.
İsmi Martin. Ondan sonra
O öldü, bize dedi ki
anahtarı aldık, hisse bindik.
İnıktır.
<laughs> Anahtarı aldık, hisse bindik, dışarı çıkacaktık, en aşağı geldik.
siktir oğlum gidin dedi de olmadı. Şimdi
Tüm şeyde de biz şeyiz, gazeteci.
aha yok oluyormuş.
Bok var he lan. Başka yol yok
Aha.
Oo.
amına koyayım.
Onu.
Bembeyazmış bura.
Ha iyi, gözlerimiz açıldı.
Biz gazeteciyiz genç.
Gazeteyi de biz burada ne bok yapıyoruz?
Laboratuvarıma. Ne bileyim amına koyayım.
Onu. Illuminati değil mi o?
Olabilir.
Aha.
Aha o birileri ölmüş.
Ha bu arada kamera düşürdük. Kırıldı amına koyayım. O pushed Feder borcunu ödemeden gitti.
Evet.
Ama kamera da HD'ymiş.
İç diye aynen.
Aha.
Şunu. Onlar notlar boş şeyler. Burada hep bir cinayet oluşmuş.
Onu.
O ne lan?
Ne bileyim zombi mombi yermiş bu.
Valla World War Z gibi.
Valla. Aha.
Nereye geldik biz ya?
Şunu açalım.
Nereye geldik?
O GTA Heist'e gibi benziyor.
A bloktayız, unutma.
A blok tamam.
Press hold.
Doğruya basılı tutunca şey oluyor.
A bloka girdik ki.
Şu an A bloktayız.
A blok.
Burada da mı not var? Şey not.
Daha yeni vardı, şey yaptık.
Not diyorum. File mı neyse. O ne?
Bir insanın bağırsaklarını koymuşlar.
Şey filme baktıydık ya sinemada. Adı ne o film?
Terrifier.
Terrifier.
Ya kusam geldi hocam.
Onu.
Abo, o parçalamış, patlatmış herhalde.
Biri sıçmış.
Bunu galiba WALLRİDER yaptı. Şuna bak lan.
Aa, goma.
Ne yazıyor orada? Patient.
Patient.
12.
Aha. Acaba ne yazıyor onda?
Öyle not. Boktan şeyler yazıyor.
Evet bugün ben yattım.
Saving.
Saving diyorsa bir bokluk var.
Devam.
Ha.
Aha.
Aha çıkış.
Çıkabiliyoruz.
Şunu kır lan. Neyse sonunda gece gündüz olmuş geceden.
Yağmur da yağmıyor.
He. Demek ki sona yaklaşıyoruz gençler.
Vay ya. Hiç de dışarı öyle gibi gelmedi bak.
Hadi matematik.
Aha.
Matematik bizde yok.
<laughs>
Niye biz böyle geziyoruz? Bir şey yok ya.
Ne anlamadım ki biz.
Vallahi. Ya her yere kusmuşlar arkadaş.
Tekrar.
Aha yeşil. Hı.
Kırılmış.
Buraya mı çıkacağız? Çıkamaz ki oraya.
Nasıl çıkacağız? Oradan bence var ya biz buradan geri geleceğiz. Bak gör.
Oradan düşeceğim.
Aynen karanlık oldu.
Aha.
Ananı sikeyim.
Walrider. Walrider. Koş.
Lan!
Lan.
Ay!
Koş.
Korktum lan.
Geliyor geliyor.
Bir yere saklanamıyor.
Bilmiyorum ki.
Koş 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 koş. Geri mi? Geri gidiyorsun.
Aa!
Aha.
<laughs> Aklım çıktı.
Öldük mü?
Koş koş. Yo yo.
Yo.
Aha.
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 Walrider onu aldı.
Walrider onu öldürüyor.
Ne yapıyor lan?
Aha.
Ne oluyor bu?
Aha öyle öldürüyor.
Abo.
Kaçmıyor da. Aha.
Aha. Aha.
Martin mi o yoksa?
Martin geberdi.
Aha yok. Abo abo.
Abo.
Açtı orayı. Biz bence Yok bizim
Sikti attı valla. Tamam o zaman buraya gidiyoruz.
parmağı. Yok bizim parmağımız gitmiş.
Aynı yerden git. Geri git.
He parmağımızı kestirdi, sen yoktun.
Hmm.
Bura mı açıldı yoksa?
Ha, bura açıldı. Orası açıldı.
Biri var lan burada.
Vallahi yok konuşuyor.
Ha. Aha.
Onu dinlemek zorundayız.
Aha. Tab lan. Ha bunun vektör lan bu.
Öyle mi? Walrider buraya giremiyor mu?
Olması lazım. İşte ona giremiyor. Baksana. Amına kodum. Patlayacak haberi yok.
Bu tüp bitince ne yapıyor? Buna yardım etmiyorlar mı?
İşte ha tüp patlarsa. Bu büyük tüpün bu küçük tüp. Buna değil. Aha, new object. Find Billy in the main laboratory.
Find Billy in the main lobby. Okay.
Ha oraya mı gelecek?
Ha, orası açıldı.
Biri çıkacak sandım valla.
Main yazıyor ya.
Oğlum her yeri bu patlatmış. Aha yok.
Walrider var ya, şu Walrider.
Restorant left diyor.
Bak.
Kapa.
Ha şey, açıp kapatmak için.
Aha aç. Ha. O ne lan?
Burada duş falan yapıyorlar.
He, yaparlar. Ortalığı bir temizlesinler de. O ne lan yine patlatmış birisi. Aha yine Pepsi.
Pepsi yaşatır seni.
Oğlum her yeri patlatmış bu.
Diyor mesela bu acımasız mı?
Bunu girmiş ya.
Buraya girebiliyor muyum? Oğlum madem burada bir bok yok, biz buralar niye
Abo.
Niye buraya getirtiyor?
boş boşuna koyuyorsunuz ya?
Anlamadım.
Boş ver.
Gene bir şey oluyor.
Devam.
Nereye gidelim? Oo.
Öndeki.
Sola gidelim. Aa geliyor.
Aha Walrider. Koş.
Bir şey oluyor, bir şey oluyor.
Koş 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 koş.
Açamıyoruz. Aç.
Ay!
Koş koş koş.
Koş.
Çabuk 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 çabuk. Allah. Çabuk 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 çabuk. Oğlum büyük kebap sandım ya.
Ay ay!
Gel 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 gel.
Arkanda.
Aa!
Önünde. Oh. Aha.
Öldüm. Öldüm.
Aa.
Ne oluyor o zaman? Saving'e geldik.
O zaman yanlış yere gittin. Oradan
Saving'e mi geldik o zaman geri?
Yo ora doğru değil miydi ya?
Ha.
doğru değilmiş demek ki.
Dur aynı yere direkt koşayım o zaman.
Direkt ondan sonra öbür tarafa döneceğim.
Ha. Kendi gitti, arasına girdi.
Oradan değil. Öbür tarafa gideceğim. Ha orada.
Oğlum bu şeyden çıkıyor.
Koş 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 koş. Dimdik.
Ha oraya gel. Kapat.
Belki buraya giremiyor.
Galiba buraya giremiyor.
Oraya.
Ay! Ananı
Giremiyorum.
Yürü lan, 2 saatte kapıyı aç.
Şu pezevenk.
Koş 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 koş. Her yere giriyor.
O zaman oraya gitmeye devam devam. Devam. Oradan geçebiliyor ya, boşu boşuna kapatıyor.
Vallahi hadi. Bak şu merdivenden çıkacağız.
Devam devam.
Devam devam. Gir. Ha gir gir gir. Çabuk çabuk gelmedi. Koş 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 koş.
Yürü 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 yürü.
Koş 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 koş.
Hadi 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 hadi.
Devam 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 koş koş. Hadi hadi. Aha.
Aha. Ne oldu?
Hadi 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 hadi.
Aha yok kaldık.
Ha.
Hulk'e dönüşüyoruz amına koyayım.
<laughs> Yeşil yeşil. Aha saving hadi.
Tamam, kurtardım.
C bloka geldik yok. Aha.
Ne oluyor şimdi?
Şimdi nereye gidiyoruz?
Beyaz beyaz yerlere geldik.
Kapalı. Aha açılıyor.
Abo.
O ne la?
Abo. Yok burada kimse ölmemiş.
Buraya kimse mi yoktu?
Buralar bir şeylere basamıyor muyuz?
Pil ne gibi bir şey yok mu?
Pilimiz var lan, 5 tane pilimiz var.
Ne turn
Turn off the well for the left support.
Ha, ne?
Ama küplerde insanlar var.
He.
O Pokemon gibi.
Vallahi acayip.
Gerçek insanlar bunlar da.
Abo.
He. Bunlar normal insan galiba.
He.
Olabilir.
Biz de bunlara sokmasın lan buna.
Sok.
Bak.
Aha yok biri kaçmış.
Biri kaçmış, biri patlamış.
He.
Kaçan şey olmasın?
Biz
WALLRİDER.
Olabilir.
bir şey kapatacağız gençler.
Evet.
Karşıya bir bakalım.
Bir şey kapatacağız da ne kapatacağız?
Hmm.
Evet. Oğlum biz akıl hastanesinden buraya nasıl geldik ya?
D.
Çok
Vallahi hiç anlamadım.
Ne alaka?
saçma ya.
Aynı yeri.
He he lan. Goya yerin dibi işte, o hastanenin altı. Meğer ne biçim bir dünyaymış amına koyayım.
Bo. Ama D'deyiz. Doğru yürüyoruz herhalde. Gel şuraya. Ne var burada? Kahve. Aha. Fire.
Not var, bok var amına koyayım.
İstersen notta bir şey yazarsa.
Kahve var.
Saat kaç? Saat gece.
Evet. Çok önemliydi.
Aynen. Aha.
Ha.
Aha bunu kapatacağım. Hadi hadi kapat.
Ama orada ne yazıyordu?
Kaç tane şey yapacaktık?
Diyor cut off the electricity from the subway.
Sublime Generator.
Aşağı inmemiz lazım abi.
Buradan değil değil mi?
Aa, aşağıda.
Aha, aşağıda.
Herhalde geriye gidelim.
Nerede?
Geliyor. Burada bir yerde.
Arkamızda amına koyayım.
Herhalde. Yo yo arkamızda.
Arkamızda değil.
İyi lan, hızlı koşuyor. Aa, orada biri var.
Ama orada bir insan var.
Kim lan o? O kim lan? İnsan.
Ha.
Yo.
İnsan değil.
Yok lan, bu da deli amına. Ömer'in biri de işte.
<laughs> Orada ne yapıyorsun lan?
<laughs> Oğlum sen, ben sana
Orada oraya mı gideceğiz? Öbür tarafı değil miydi?
Valla ben gidiyorum şu an. Aa, pil.
Abi.
Ya biz gidelim. Yo yo biz oraya.
Eyvah. Koş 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 koş. Çık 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 çık. Valla şu an nereye gittim bilmiyorum aslında.
Devam devam. Şey bilmiyorum.
Adam biri geliyor.
O ne öyle? Biz buraya gelmedik.
Çık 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 nereye kadar?
Nereye amına koyayım?
O ne öyle?
Ay'a mı gidiyoruz? <laughs>
Yo, biz asansörü niye aldık lan?
Valla. Abo.
Abo. Kamera gitmedi. Yo biz oraya kamera...
Aa!
Aa!
<laughs>
Koş koş koş.
Ha.
Bir anda önüme çıktı.
Aha.
Aha arkanda vallahi arkanda.
Hadi hadi hadi. Aha oradan.
Ne oldu lan yarram? Hile yapamıyor muyuz ya?
Devam devam.
Hiç durma, hiç durma.
Blok.
Evde miyiz?
Ha orada. Tamam. Ve orayı kapatacağız.
Şu datadan bir haklasık. Nasıl açtı adam böyle amına koyayım.
O.
Tamam. Arap bom.
Billy de şey mi?
Ne oluyor
Billy
Herhalde.
şimdi?
kimmiş?
Ne yazdı?
Ha valla okumadım.
Herhalde geriye gideceğiz o Pokemon'ların olduğu yere.
Buradan atlayamıyoruz. Buradan da atlayamıyoruz. On öyle.
Geri gidiyoruz gençler.
Hadi gidelim.
Lifeline diyor ya. Herhalde Pokemon'lar
Bura ne?
Aa,
Ha.
yine gideceğiz oraya.
orada.
Bizimki burada olmaz.
Burada değil. Hop.
Aha!
Yok.
Yakaladı.
Vallahi hadi.
Abo bizi aşağı attı. Yo.
Kurtardı. Ne yaptı? Anlamadım. Ne oldu?
Bir şey anlamadım yok.
Aşağı attı bizi. Atlarken bizi tuttu.
Yaşıyoruz daha. Daha yaşıyoruz.
Aa yaşıyor.
He.
Koş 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 koş. Bile o mu yoksa?
Oğlum 20 metreden aşağı düştü amına koyayım.
Yok. Yok adamı mahvetti.
Vallahi adam hayatı sikildi amına.
Şimdi çıksa ne olur?
He. Ben bu psikolojiyi nasıl yaşayacağım?
Vallahi billahi. Burada bir şeyler olacak.
Şimdi nereye gidiyoruz biz?
O.
Ha?
Ha. Warning.
Çık lan.
Bunları serbest mi? Daha gazetecilik peşinde amına koyayım.
Daha çekiyor. Daha çek. Aha.
Aha.
Her şeyi mahvettin orospu.
Ama hemen bizi duvara attı.
Bırak şu kamerayı amına koyayım.
<laughs> Daha kamera derdinde.
<laughs> Allah Allah.
Gebereceğim, gebereceğim.
Her şey kamera. Aa kameramı abo. Abo. Gidiyor mu?
Adamın iliğini sikti valla.
Ağlıyor. Ay. Ev içine girdi.
He?
İçimize girdi.
He.
İçinden geç.
Kaybetti.
Vallahi içimizden girdi. Aa patlayacak. Tamam.
Onun için girmiş.
Sistemi çökerttik şimdi.
Tamam. O zaman akıl hastane değil. Akıl bir şey kalmadı.
Çıkacağız.
Adam parmağına bak ya. Adam parmağı gitmiş.
Ha. Dışarı
Get
Ne oldu?
çık.
out, koma yok. <laughs> Yo biz çıkmaya çalışıyoruz.
Amına koyayım.
<laughs>
Biz de zaten daha keşfediyorduk burayı.
Nereye gideceğim çıkmıyor?
Ya işte.
Ne bileyim ben 2 saattir bacağı kırılmış.
O ne?
Ora mıydı?
He he oraya çık. He he git oraya.
Oo 2 saat senin bekleyeceğiz amına koyayım.
Burada.
Şuradan.
Ha.
Nereden biliyorsun?
Merdivenlerin orada.
<laughs> Oradaydı ya dün.
<laughs> Sen şurada değil miydin?
<laughs> Kapı kapalı ya.
He?
Kapı kapalıydı ya. Açamadın ya daha yeni. Başka ne var?
Ha doğru ya. Haklısın genç.
Evet, akıl hastane bizde genç.
Burası senden sorulur yani.
Ha? O zaman adam bayılıyor da. Tamam, o zaman doğru yer.
Bir merdiven çıktı amına koyayım. E ben bile daha hızlı koşuyorum. Bir de kussa. Hamile misin yoksa?
İçine girdi ya. Onun için belki.
Biz de gömdük.
Biz de altınları gömdük.
Hadi hadi ya.
Bu WALLRİDER galiba içimize girdi.
Olabilir.
Az kaldı hadi.
Az mı kaldı? Aa, daha bunun beteri var. Biz de öyle sanıyorduk hisse binene kadar. Hisse bindik amına nereye geldik?
<laughs> Vallahi yok ya.
O kamera da bizi çekiyor.
Aa bakıyor.
Daha da çekiyor. Daha da çekiyor.
Peder mi lan yoksa bu? Ölmediysen lan.
Bir şey. Aha öldük.
Oğlum geliyor, yürü lan hadi.
Botu güzelmiş ama.
Nereden aldın, biz de alalım.
Botu güzel.
Aha.
Oğlum öyle düşüyorum.
Sonuca geldik her an.
Kurtarıldı.
Aha.
Aha.
Kurtarıldı aha.
Bu push mu bizi ihbar etti lan?
Aha vurdu yok.
Oğlum bu bizi niye vuruyor?
Biz ona yardım ettik.
Hayır bu polis de beni niye vuruyor? Ben sivil adamım.
Roma.
Abo.
Abo. Mahvettiler.
Çıkacak sandık amına koyayım. Ne oluyor lan?
Birisi vuruyor galiba.
Ha, Walrider bir içimize girdi. Onun için öldürdüler. Ondan sonra biz öldüğümüz zaman
Aa.
Onların içine giriyor.
Başkasına
öbürle onları öldürüyor. Öyle de devam ediyor. O kadar şey yaşadı.
Sonunda geberdi ama.
O kadar şey yaşadı. Yineden
<laughs> Yani histen aşağı inmeseydik ölmeyeceğiz.
<laughs> geberdi.
evet.
Hiç hisse binmeseydik camı kırsaydık daha iyi değil miydi?
Keşke yağmurda çıktıydık ya pencereden.
He. Oradan
Oradan
Oradan kaç.
kaçsaydık.
he.
Outlast'in sonuna geldik. <laughs> Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Hadi bir şey.